Bizde olmaz ego, hep samimiyet. YouTube'a gir Larin Y B J Laz. Abone ol, sen de hep keşfet. Bize sataşanları hadi çek peşkeş. Bizde olmaz ego, hep samimiyet. YouTube'a gir Larin Y B J Laz. Abone ol, sen de hep keşfet. Bize sataşanları hadi çek peşkeş. İyi tanı bizi, biziz kral. Bize prim olmaz, hiç yoktur kural. Hey gel bizi tanı, gel Brawl Stars. Larin YouTube gururla sunar. Biz çok gördük hey video atanları, para için Brawl Stars çekenleri, tutmayınca işleri gidenleri. Anlatmaya gerek yok, bilen bilir. Derler çocuk oyunu, onlar boş yapar anca. Leon alınca gir hesaplaşma. Kıskanma bizi, fesatlaşma. Larin YouTube'la hesaplaşma. Bizde olmaz ego, hep samimiyet. YouTube'a gir Larin Y B J Laz. Abone ol, sen de hep keşfet. Bize sataşanları hadi çek peşkeş. Bizde olmaz ego, hep samimiyet. YouTube'a gir Larin Y B J Laz. Abone ol, sen de hep keşfet. Bize sataşanları hadi çek peşkeş. Bizde olmaz ego, hep samimiyet. YouTube'a gir Larin Y B J Laz. Abone ol, sen de hep keşfet. Bize sataşanları hadi çek peşkeş. Bizde olmaz ego, hep samimiyet. YouTube.